Evet arkadaşlar, yeni bir makyaj temizleme videosuyla hoş geldiniz. Bugün ben böyle dışarı çıkmadım. Yani böyle videoyu başlatmadan, yani böyle kendimi böyle enerjik hissetmek istedim. Bu inişime bakın bir de. Şimdi makyaj temizleme videosu çekeceğiz. Önce hangisinden başlayayım yorumlara yazın. Hemen yapıyorum. Şu boynumdan başlayayım. Şuram çok ağrıyor. Öyle bir öyle bir yapışmış ki. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar tamam, bu çözüm bitti. Öbüründeyim. Şöyle çıkartayım Şakir'i. <laughs> Şakir değil ki bu. Şu Şakir'i de çıkarayım. Oh! Canan'ı da çıkarayım. Anneleri. Ne kadar bir sürü aileler. Ay aileler bunlar ya. Bir ıslak mendille de devam ediyoruz. Bu önüşüme kıyamıyorum ya. Stickerlarla da başka şeyler yaparız. Ve ben stickerları da atmam. Merak etmeyin. Atmayacağım. Tamam mı? Arkadaşlar. Şu an burnuşuma kıyamıyorum ya. <laughs> Nasıl kıydım ben şu burnuşuma? Şuna bakın. Makyaj sırf sırf video çekmek için birazcık daha süslenip gezmeye gidip geldik. Gezmeye değil de markete en azından. Marketlerin kliması kapandı. Endişe etmeyin, tamam mı? Gidebilirsiniz. Oradan istediğinizi alabilirsiniz. Ama dondurma değil. Tabii ki de. O yüzden kış geldiği için. Ay gözümden far çıktı. Kirpik, evet. Çok önemli. Bir dakika hemen aynaya bakıp geliyorum. Bakın şimdi. Bakın. Ay. Gözümden dökülmüş. Gözümden dökülmüş. Ağlamış gibiyim. Ağlamış gibiyim arkadaşlar. Gerçekten. Gerçekten ağlamış gibiyim. Bak, bakın şöyle yapsam ağlamış gibi oluyorum. Ay yazık bana. <laughs> Bir kirpiğimi kopardım. Ya bir telini koparabiliyorum işte. Bir tel de kopar yani. O kadar da olur. Ne diyorum ki bilmem ne diyorum bilmem. Bilmem şöyleymiş bilmem böyleymiş. Evet.
Çok silmeliyim ya. Ne kadar çıkıyor bu ya? Ay, sanki ölüyüm gibi <laughs> değil mi? Şöyle bir yerlerim fondöten dolu. Saçım falan filan her yerime fondöten. Bak, bak, bak. Her yerime fondöten sürmüşüm işte. Bunun da konusu bu. Şu an gidip yüzümü yıkamalıyım. Odadan çıkıp. Ay, ışık açık mı diye hep bakıyorum. Evet arkadaşlar, sizi şimdi şuraya koymalıyım. Arkadaşlar yüzümü yıkayacağım da siz beni göremiyorsunuz. Şuralar da ıslak. Şurası ıslak değilmiş ya. Size şuraya koyabilirim. Şöyle. Ay, sabuna koyabilir miyim? Acaba sabunda tutar mı? Hay. Havluyla şurayı kullanmam lazım. Arkadaşlar şurada siz bir dakika bekleyin. Ya da peçeteyle kurulayacağım. Tamam arkadaşlar. Şöyle. Oh, ay. Annem beni öldürür. Bunu yaparsam annem beni öldürür. Bilge. Ablam benim kardeşim var ya. Kıyamıyorum da. Allah'ım. Hmm. Olmuş. Duy. Evet. Çok güzel. Bir hem sabunlu kullanacağım hem de şöyle bir şey var ya. Sabun sıkmam lazımdı. Makyaj videosu bu kadar olmaz ya. Şimdi hazır mısınız? Bir, iki. Gözüm yanmaz inşallah. Amin. Sürüyorum gözüme, hazır mısınız? Birazcık daha sabun sıkmalıyım. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Aa, kaşım. Kaşımı unuttum. Kaşım hep battı. Boş ver kaşımı başıma. Kirpiklerim battı. Boş ver kaşı, kirpiği bilmem nesini. Önemli olan makyajımızı silmek. Ya yüzümü yıkalamayayım arkadaşlar. Çok kötüymüş oldu. Allah'ım. Yüzüm geçer mi?
Dur bir dakika. Evet. Çeşmeyi kapalı kapattım. Bir gibi git başımdan. Oha. Ben bir kere. Şu an halimi görüyorsunuz. Nasılsa böyle durmak gibiyse bir şey yok ya. Evet arkadaşlar. Şu an boğuluyorsunuz değil mi? Boğulmakta. Ben her yüzümü yıkadığımda kaşlarımı düzlerim. Evet. Şöyle daha iyi oldu işte. Hemen gidelim. Oo. O ilk defa oraya astım. İlk defa. İlk defa şuraya astım. Evet. Evet. Şimdi sizi alacağım. Bir dakika. Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Ama gözlerimi hiç iyi hissetmiyorum. Gözlerim şu an yanıyor. Bir şey yaptım mı ki? Bir bakayım ama bir kontrol edeyim. Yaptım, evet. Ha bunlar ya fondöten. Fondöten, fondöten. O kadar olmaz ya. Bu kadar da olmaz ya.
Doğacığım, telefonumla iş bitti mi?
F. Bitmedi.
Bitir de hadi, benim de işim var biraz.
Tamam. Bitireceğim. Şakir.
Gitti.
Koridorda. Odamda değilim şu an. Şakir uçmuş Şakir.
Yani şu an kremdeyiz. Şu an krem süreceğim. Sabahın köründe, evet. Sabahın köründe. Evet. Şimdi yapıyorum krem. Çektim. Evet. Ben süreyim. Gözlerimi. Oh. Şu an gözlerim yanıyor. Onu onu boş vermeliyim. Şu an gözümle konuşuyorum. Yanaklarıma güzel bir iyilik görsün diye. Ama gözüm çok yanmış. Ya boş ver gözünü gözünü ya. Sabunla yıkadıktan sonra bir şey kalmıyor zaten. Ondan sonra şöyle çok güzel yapalım. Göz kapağımın altına da. Evet. Şimdi kendimin yüzünü iyileştirmem lazım. İyileştirme diyorum ya. Kendimi bakımlaştırmam lazım. Şu kremi süreceğim. Ufalayacağım. Dalini de sıkacağım. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Aferin bana diyeceğim ya. Aferin bana diyeceğim. Bence siz ne dersiniz? Kış mı güzel, yaz mı güzel, sonbahar mı güzel? Hangisi? Ben kış diyorum. Çünkü kar topu, kar topu savaşı oynayabiliriz dağa gidip. Ama orada gitmesi de zor. Güzelce sürelim. Kaşımdan alayım ya.
Ha. Ne oldu? Gel gel gel. Gel gel gel.
Al işte.
Le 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 le. Le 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 le.
Ay bunu da ben mi yapacağım? Allah.
Le le lay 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 lay.
Allah Allah.
Lay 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 lay.
Bak şimdi nasıl oldu. Gördün işte gününü.
Lay lay.
Gördük. Gördük. Hadi gelin de odaya gidip da ıslak mendille alnımı silelim.
Allah
O odaya yine geldik. Gözüm yandığına rağmen. Evet. Bir de şuralarıma bak. Çok kötü. Siz yapmayın arkadaşlar makyaj, tamam mı? Ben gezmeye gidiyorum diye yapıyorum. Bir de video çekiyorum. Hem iş hem de yapmak. Öyle mi ya? Öyle mi ya? Öyle mi ya? Öyle mi ya? Bir daha buraya yapmayacağım. Şuraya. Bak şuraya. Saçımın olduğu yere hiç yapmayacağım. Saçımı da batırmış. Yeter. Bir tanesini takacağım ya. Ne olur.
Ateşleme arasında kalmadığını anladığımızda benzin nakli nasıl bir şeyle
Bakın videomuz tamam. Masaj aletimi.
Hangi dolapta?
Çok güzel. Çok güzel ya. Hem makyaj da, makyajı da götürebiliyor. Çok güzel. Hem de kaşıyor. Şöyle bir deney deneyelim şimdi. Bakın şuralarımda hep sticker yapışmışım. Ben, ben benim bir çocuğum. Ben mesela bir çocuğum gibi düşünün beni. yedi yaşındayım ya. Ve benim çocuğum gibi düşünün. Ah, çıkmıyor, acıyor anne diyerekten şu var mesela. Hem böyle yapışıyor bak şimdi. Bak. Bak fırlıyor. Gördün mü? Hiç acıtmıyor. Hiç acıtmıyor. Bu kadar. Hafif bile yapsanız olur. Hafif bile. Nasıl olursa olsun. E bu da her şekilde olur ya. Sticker yüzünden ya. Bir bunun yüzünden.
Çünkü
Bence en güzeli, en güzelini söylemeyin.
artık benim için
Kaktüsünüz varsa veya renkli kaktüsünüz, normal kaktüs de olabilir, renkli de. Şunu alacaksınız.
yakış basıncı
Pırt süs olacak.
yapışık var
O kadar ya.
kapanış kullanımını Onun için de yakış ve basının pozisyonlarını
Siz de ya. Neden bunu düşünmüyorsunuz ki kaktüsünüz varsa? Kenarlarına bak güzel güzel yapışıyor işte.
yapışıyorsun, iyileşir ve şişebilir.
Yoksa da ne yapabilirim? Alam a, alabilirsiniz.
Yakı kaybı bir miktar doğal olarak yapılmış ama
Paranız varsa. Yoksa da bunu denemeyin.
gövdede biraz sobe kan biraz daha sobe bir tarafta ama şu tarafta herhalde on beş yirmi otuz gösterebilir. Çalışmak gerekir doğru bu. Burada ne oluyor? Bakın yapıştaki kapağımızın göz sağlamına her şeyi oynuyor.
Yani şunu yapmayalım. Canını da yapalım. Tamam. Sadece şunları yaptık. Bak çok güzel oldu. Yani bunu odama koyacağım. Çok güzel de olacak. Bu kadar bakın videomuz bu kadardı. Hepinize çok seviyorum. Elime diken battı. Neyse boşa ya. Bakın. Bakın. Çok kötü. Şişmiş, boşver. Geçer. Evet arkadaşlar, bugünkü bakım videomuz bu kadardı. Öğrettiğimi de dinleyin. Bazı öğrettiklerim var. Hepinize bay bay. Hepinize bay bay ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.